Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Eğer insanlar yalnız başına yolculuk yapmakta ne sakıncalar olduğunu benim kadar bilselerdi, hiçbir binek sahibi gece yolculuğuna yalnız çıkmazdı. Bu konudaki diğer bir rivayette Amr İbni Şuayb'in babası yoluyla dedesinden rivayet etmiş olduğu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin buyurmuş olduğu şu hadisi şeriftir. Bir yolcu bir şeytan, iki yolcu iki şeytan sayılır. Üç yolcuysa kafiledir. Kıymetli dinleyicilerimiz, bu hadis-i şeriflerden öğrendiklerimiz madde madde şunlardır. 1. Tek başına ve özellikle geceleyin yolculuğa çıkmak doğru değildir. 2. Tek başına yolculuğun dini, dünyevi açıdan birçok sakıncası vardır. 3. Resul-i Ekrem Efendimiz ümmetini her konuda uyarmış ve onlara en uygun olan tavır ve davranışları göstermiştir. 4. Hazreti Peygamber en az 3 kişilik gruplar halinde yolculuk yapmayı tavsiye etmiştir. 5. Tek başına veya iki kişi olarak yolculuk yapanlar şeytanın tuzağına daha kolay düşerler. 6. Hayatın her cephesinde cemaat olmaya bakmak gerekir. Kıymetli dinleyicilerimiz, Cenab-ı Hak cümlemize bu düsturlara uymayı nasip eylesin. Amin.